Bakalım neler oynayacağız. Hazır mısınız? Evet, biz çok hazırız çünkü, değil mi Hazal? Evet. Bak Hazal masaya başladı bile. Hazal neden masadasın şu anda mesela? Hayır kızım, yaramazlık yapmıyoruz. Seninle beraber yazı yazacağız, ödev yapacağız, oyun hamurlarını oynayacağız. Tamam mı? Hadi gel aşağı. İn aşağı Hazal. Hazal. Hadi in aşağı. İn. Doğru in, şuraya gel, şuraya gel, birlikte yapalım çünkü burada durursan hiçbir şey yapamayız biz. Hadi Hazal. Şöyle etrafımızı göstereyim hemen. Hazal hadi. Hazal hiç gitmeye niyeti yok arkadaşlar. Hadi gel. Şimdi ne yapalım seninle? Ödev mi çalışalım? O kalem mi?
Kalem.
Bakın Hazal'ın kalemini gördünüz mü? Bu Hazal'ın kalemiymiş arkadaşlar. O kalem mi? Bence o kalem değil Hazal.
Buraya bak.
Ama o kalem değil ki.
Kalem.
Hadi kalemlerimizi getir bir gösterelim arkadaşlara. Hangi kalemler bizim Hazal? Evet, bu kalemler Hazal'ın arkadaşlar. Bakar mısınız, şurada da varlar. Devam edeceğiz. Bakın ne yapacak Hazal.
Ben pembe.
Tamam, hepsini getir ama.
Saç saç.
Ha, nerede saç? Aa, hemen alayım. Aldım. Tamam şöyle. Heh. Şimdi sen ne yapacaksın? Ben de yapayım, tamam mı? Sen pembe mi boyayacaksın burayı? Ben de şurayı siyah boyayayım mı? Ben şurayı siyah boyayacağım. Hazal da pembe boyayacak. Kalemlerimiz birbirine çarpışıyor. Ama sen benim kalemime vuruyorsun Hazal. Hoş geldiniz. Evet şöyle ben hemen hızlı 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 hızlı. Ama sen çok taşırdın Hazal. Ben bak taşırmadım, gördün mü? Sen çok taşırdın. Taşırmadan yapacaksın. Ne yapacaksın? Taşırmadan yap annem. Sen çok taşırdın. Ben de taşırdım arkadaşlar. Bakar mısınız?
Ben.
Böyle bir boyama şekli yok. Var mı Hazal böyle? Hazal gördüğünüz gibi yine her zamanki gibi Hazal'lığını yaptı arkadaşlar. Aa bak ben burayı boyamıştım. Nasıl olmuş? Hazal bunu kim yaptı? Ben yaptım. Bu da Berat'ın çalışmasıydı arkadaşlar. Şuraya yazdık. Berat şuraya da yazmış. Her yere bugünlerde bu kelimeleri yazıyor gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz. Bakar mısınız? Şimdi ne yapacaksın sen?
Bir çevir bir. Aa bak İstiklal Marşı, Türk bayrağı.
Ben oraya gideceğim.
Aa biz Anıtkabir'e gitmiştik değil mi Hazal?
Evet.
Evet, biz Anıtkabir'e önceden gitmiştik arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben
Aa, hadi renkleri sayalım Hazal. Bu hangi renk?
Kalemle yaşayalım.
Tamam, kalemler. O zaman biz kalemlerin rengini sayacağız hemen Hazal'la birlikte.
Kalemleri yaşa
Kalem oyununu oynayacağız. Hazal renkleri öğrensin diye arkadaşlar. Şimdi şöyle. Heh. Eğer bilirse kalemler Hazal'ın, eğer bilmezse kalemler benim olacak. Bu ne renk?
çalışın.
Evet, turuncu bildiğin için bu kalem senin. Bu hangi renk?
İşi.
Evet, yeşil de bildi. Bu hangi renk?
Şadi.
Evet. Bu hangi renk?
Cimşi. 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 Cimşi.
Evet, bu da kırmızı. Bu hangi renk?
Mavi.
Evet. Bu hangi renk? Bunu bilmeyecek. Bu benim olacak.
Bilmiyorum.
Bu kahverengi. Bu benim oldu. Şimdi şunu da bilmeyecek. Bu da benim olacak. Bu hangi renk?
Bilmiyorum.
Aa, nasıl bilmiyorsun? Bir düşün, hangi renk? Canım ben seni okuyorum. Merhaba, hoş geldin.
Bir de
Hangi renk?
turuncu.
Hayır, turuncu buydu. Bu mor.
Mor.
Bu benim oldu. Bunu bilmedin.
Bilmiyorum.
Evet, bunu bu ikisini bilmediğin için bu benim.
Benim.
Onları bildiğin için onlar senin.
Pembe.
Tamam. Bu hangi renk?
Pembe.
Evet. Bu hangi renk?
Sarı.
Evet. Bunu da bildin ama sen. Bu hangi renk?
Kahve.
Kahve. Al kahverengi. Bu hangi renk?
Dişini.
Düşün bir.
Ana bu.
Lacivert var mı?
Bunları.
Bizde lacivert yokmuş.
Bunları.
Bu mor.
Mor.
Evet.
Bizim mor.
Bir.
Şimdi.
Bu hangi renk?
Mor.
Evet, bu mor. Bunda Hazal kazandı. Bu hangi renk?
Dişi. Dimşi.
Evet, bunda Hazal bildi arkadaşlar. Bu hangi renk?
Pembe.
Evet, ben bunda Hazal kazandı.
Dastayım. Dastayım.
Hasta.
Dastayım. Hastayım da atlasılar.
Evet, Hazal bugün hasta arkadaşlar, biliyor musunuz? Bu hangi renk Hazal?
Pembe.
Hayır, bu şey. Bu kahverengi değil. Bir düşün, bu hangi renk?
Düş.
Siyah.
Evet, bu siyah. Siyah da senin oldu. Ay pardon. Şu siyahı da veriyoruz Hazal'a. Bunu da Hazal bildi. Bu hangi renk? En küçük kalemimiz. Bir düşün, bu hangi renk?
Dayı.
Tamam, hemen seni bekliyoruz. Baştan başlayalım mı? Kalemleri alayım mı ben? Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi kalemleri geri alacağız. Evet, şimdi şöyle aldım kalemleri. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Selam Muhammed. Şimdi hemen Hazal'ı bekliyoruz. Şöyle kalemleri renklerine göre ayırdık. Bakalım eğer bilirse onun, bilmezse de bizimdir. Şöyle Hazal gelene kadar şuraları şöyle yapayım. Şunlar oje arkadaşlar çıkmadı, gördünüz mü? Hazal! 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 Hazal bir şeyler karıştırıyor arkadaşlar. Hazal'ı dört gözle bekliyoruz. Bakalım Hazal ne getirecek? Hazal geldi. Otur karşıma. Tekrardan yapalım. Hazır mısın?
He.
Eğer bilirsen senin, bilmezse benim. Tamam mı? Bu hangi renk?
Onu biliyorum.
Biliyordun az önce.
Biliyorum.
Tamam. Bu benim oldu. En küçük kalemimiz benim oldu arkadaşlar. Bu.
Siyah.
Evet, bu Hazal'ın oldu. Bu hangi renk?
Pembe.
Ay, sesin çıkmadı ama öyle konuşma, doğru konuş.
Pembe.
Evet, bu Hazal'ın oldu bu. Düşünüyor şu anda. Düşünme aşamasında, bakalım ne diyecek. Öyle yapma, öyle yapma ki sesin çık. Hayır Hazal. Öyle yapma, doğru söyle.
Onu bilmiyorum.
Bu da benim oldu. Bu mor.
Mor.
Evet, hadi gel otur, hadi gel otur, hadi gel otur. Hey, neden? Biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kuzenine de selamlar olsun. Değil mi Hazal? Bir selam de Hazal. Bir herkese selam de, bay bay yap. Aferin sana. Bu hangi renk? Sesli söyle duysunlar. Sesin gelmedi. Ama ses onlara gitmiyor ki.
Mavi.
Evet, bu senin oldu. Bu hangi renk? Bu Hazal'ın en sevdiği renk. Evet ama sesin gelmiyor ki bize. Bu hangi?
Pembe.
Bu?
Mor.
Evet, moru da biliyor artık. Bu hangi renk?
Yeşil.
Düşün.
Düşündün mü?
Yok. Yeşil.
Yeşil, evet. Bu hangi renk peki?
Yeşil.
Hadi biraz düşün.
Siyah.
Evet, bu da siyah. Bu hangi renk?
Yeşil. Simsiyah.
Evet. Bu hangi renk? Ne yapıyorsun? Evet, Hazal biraz çıldırmış olabilir arkadaşlar. Biz teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Düştüm.
Arkadaşlar abone olursanız da çok sevinirim.
Düştüm. Düştüm.
Ay neden?
Düştüm.
Bunlardan hangi rengi biliyorsun Hazal?
Sarı. Sarı, pembe, mavi, kırmızı, sarı, yeşil. Hmm. Bunu bilmiyorum.
Tamam, aldım.
Mor, pembe,
Evet, mor. Evet, kahve. Şu turuncuydu.
turuncu,
Bu da kahverengi.
pembe.
Evet, aferin sana. Hadi gel. Şimdi sen bunları bildin değil mi?
Ha. Bildim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba herkese.
Oy bilim dakika.
Ay, bilin mi takıldı?
Ha bilim.
Bakın şimdi şöyle bir kitabımız var. Atatürk. Hazal. Hazal'ı görüyorsunuz değil mi ne kadar? Hazal, burada kaç tane araba var?
Sayı.
Say.
Yak abanın sayalım mı?
Hadi say.
Say, sen koy. Sayı.
Bir.
Sayı.
Evet, sarı.
Onu bilmiyorum.
Mor.
Mor. Yeşil.
Bak gel bunları yapalım bir.
Kırmızı.
Bak bu ne diyorum. Diyor ki ben annemle aynı arabaya bineceğim demiş. Annesi nerede? Şuradaymış. Şu bu arabaya girecekmiş.
Ben de.
Ben yeşil araba bineceğim demiş.
Ben de.
Hadi yeşile çiz bunu. Bu çocuk yeşile binecekmiş. Gördün mü? Ben yeşil arabaya bineceğim demiş.
Ben de.
Evet. Bu ben babamla aynı arabaya bineceğim demiş. Babası neredeymiş? Mavideymiş. Aa, morda da var ama. Bu maviye binecekmiş. Gördün mü? Bunu maviye vur. Hayır, mavi. Evet. Ben annemin ve babamın olduğu arabaya bineceğim. Arabamız sarı değil. O zaman anne ve babası kırmızıda. Bu da kırmızıya binecek.
Ama bir şey dedim şey yapamış.
Evet, bizim de arabamız kırmızı.
Hadi.
Ben de.
Evet. Şimdi e, ben babamla aynı arabaya bineceğim demiş. Babası nerede? Mor renginde. Onda mora gidecek. Bu mora gidecek. Evet, çok güzel. Benim bineceğim arabada annem ve babam var ama arabamız kırmızı değil. O zaman sarı.
Bizim babamın şeyi de değil mi?
E tamam ama bunun arabası sarıymış demek ki.
Evet.
Evet, çok kolay bir oyun. Bitti.
Başta
Bitti. Hepsi gitti. Bakalım başka ne varmış. Hmm, şuraları bayağı bir boyamış Hazal. Şuraları da geçiyoruz. Hmm. Şöyle bir geçelim, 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 geçelim. Aa, Van kahvaltısı varmış.
şu yapalım.
Suyu mu yapalım? Suda ne yapacak? Bak burada sana bir şey soracağım. Burada demiş ki krokiyi inceleyelim.
He.
Emre'nin evinin rengi sarı. Emre'yi evine gö- gösterelim. Emre'nin evi hangisi o zaman? Evet. Emre'nin evi hastaneye mi markete mi yakın söyleyelim. Market mi yakın hastane mi yakın evine? Bak market burada, hastane burada, Emre'nin evi burada. Hangisi yakın?
Bu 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 bu.
Hayır, bu uzak, bu yakın kalır. Market Emre'nin evine yakın değil mi?
Bu bu bu.
Bak okul neredeymiş? Buradaymış. Okulun karşısında pastane var. Okulun karşısında ne var? Söyleyelim demiş. Ne var? Hayır Hazal. Yapmıyoruz öyle, tamam mı? Hastane spor sahasında neresinde söyleyelim. Hazal neden öyle yaptın? Gördünüz değil mi Hazal'ı? Bakın arkadaşlar Hazal neler yaptı. Buraya da Hazal için geçiyoruz hemen. Şunu çıkartalım. Şöyle devam edelim. Bakalım neler var neler. Aa, şunu da Hazal hemen çizmiş. Yeşil rengine boyamış hem de. Aa, cetvel Hazal. Gördün mü? Cetvel var burada.
Ben yapıyorum.
Ne yapacağız?
Ben su yapar bakalım.
Ne yapacaksın sen?
Ben de işi.
Sen ayağını mı ölçeceksin buradan?
Evet, ben de işi.
Olur mu öyle?
He?
Hazal, sen çok yanlış bir şey yaptın ama.
Ben de de işi.
Sen niye böyle bir şey yaptın Hazal şimdi?
Ben de de işi.
Ama tam çekil Hazal. Çok yanlış bir şey yaptın ama şu anda.
Ben ben de de işi.
Ne?
Ben de de işi. He?
Ama olmaz ki, sen çok yanlış yaptın bize şu anda. Hadi in bir aşağı. Hazal. Evet arkadaşlar, Hazal ve çılgınlıkları devam ediyorsun hızla. Hazal hadi in. Hazal'ı indirmeye çalışıyoruz ama inmiyor. Hazal ne yapacağız? Hazal'la ne yapabiliriz arkadaşlar sizce?
Evet, Hazal indi. Hazal indirdik. Fasulyemizi ölçelim demişler. Fasulye yapmadık biz arkadaşlar. Aa, nazik yerler var varmış burada. Niye öyle çiziyorsun şu anda Hazal mesela onu? Neden onu öyle yaptın Hazal? Aa bak burada sayılar eksik ya, onu yazın demiş. Gördün mü? Hazal. Hazal yine derlendi. Bakın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone ve like atmayı.
E, aa, aa.
Ama sen yapmıyorsun ki sen.
Tamam oğlum.
Ama böyle olmaz ki.
Tamam oğlum.
O zaman aşağı in.
Destini.
Ama kitabın üstünde dönüyorsun. Kitabın üstünde dönülmez ki anne. Ama böyle yaparsan kapatmak zorundayız. Sen kitabın üstünde dönüyorsun. Hayır. Niye öyle yapıyorsun şu anda?
Destini.
Hazal çünkü çok yaramaz. Ondan Hazal böyle yapıyor arkadaşlar. Tintine basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Kapatmalı.
Tam kapatmıyoruz.